Terleme birçok hastalığın uzantısı olarak gündeme gelebiliyor. Tek başına bir cilt hastalığı gibi düşünmemek lazım. Metabolik hastalıklar, endokrin hastalıklar, kilo, e, tiroid hastalıkları terlemenin nedenleri arasında sayılabiliyor.
Biz neden terliyoruz?
Temelde ısı düzenlemesi için terliyor insanlar. Yani vücut ısısı arttığında terleyerek vücut ısısını dengeliyoruz.
Hiç terlemeseydik ne olurdu?
Sıcağa tahammülsüzlük olurdu. Yani genelde ısıya tahammül edemezdik, sıcakta yaşayamazdık. Ee, sıcak basması gibi tablolar daha rahatsız edici olurdu bizim için.
İçten içten yanmaya başlardı. Peki <laughs> Barko'ya geçelim mi?
Yani bir nevi.
Orada bizim slaytlar var. Slaytlara bir bakalım.
Tabii ki.
Ee, tabii terleme önemli, çok önemli bir mekanizma ama <clears throat> bunun rahatsız edici tarafı, şöyle alabilir miyim? Bunun rahatsız edici tarafı terlemenin çok aşırı duruma gelmesi. Yani insanın sürekli bir taraflarının ıslak gezmesi. Elleri, koltuk altı, bazen e, bizim programımızda da oluyor. Bazı doktorlarımız geliyor, şöyle ceketi bir çıkarıyor, gömlekler böyle arkaya kadar simsiyah olmuş. Yani hakikaten herkes birbirinden çok farklı. Kimisi geliyor oturuyor ceketiyle aynı şekilde hiç terlemeden gidiyor. Bu kadar fark niye var insanların mekanizmaları arasında?
Genelde genetik farklılık. Temel faktör o. İrsiyet, soya çekim. Ee, ana temel o. Onun dışında tepkilerimiz önemli. Yani emosyonel dediğimiz strese bağlı, sıkıntıya bağlı durumu algılamamız kişilere göre farklı. Bazı insanlar daha fazla heyecanlanıyor. Bazı insanlar daha az heyecanlanıyor. O da bir farklılık yaratıyor. Tabii ötesine giden bir durum, bu çocukluğunuzdan beri ola gelen bir durumsa bunu yapısal olarak veya soya çekimle veya irsiyetle ilgili olarak değerlendirebilirsiniz. Ama sonradan çıkan bir durumsa tabii ki bir neden aramalısınız. Arayacağınız neden de bir hastalık olacak genel olarak. Yani bu hastalıklarda birçok hastalık olabiliyor. Böbrek hastalıklarından, biraz önce söylediğim gibi tiroid hastalığından veya toplumumuzun genel sorunu kilo ile ilgili olarak ortaya çıkabiliyor.
Yani bizim genetik sebeplerle biz zaten ne yaparsak yapalım hep çok terliyor olabiliriz. Ya da ruhsal durum biraz böyle sıkıntılı, demin konuştuğumuz konudaki gibi her şeyden böyle çekinen, sıkılan birisiysek terleyebiliriz.
Doğrudur. Sosyal fobimiz var.
Sosyal fobimiz varsa, ama bir de altında yatan hastalıklar olabilir. Gerçek anlamda fiziki hastalıklar olabilir.